Merhaba arkadaşlar. Yeni bir insansız hava araçları dersinde yine birlikteyiz. Bu derste insansız hava araçları ve kuadrotorlar üzerinde duracağız. Kuadrotor dendiği zaman kelime olarak quad 4, rotorsa itki sağlayan pervane, motor manasında kullanılıyor. Yani 4 motorlu bir hava aracından bahsedeceğimizi buradan anlayabilirsiniz. İnsansız hava araçları hakkında, insansız hava araçları günümüz dünyasında önemli askeri sistemlerden biri olarak yer almaktadır. Kullanım alanlarından bazıları şöyle sıralanabilir. Keşif, üs koruma, istihbarat, saldırı, arama kurtarma, sportif faaliyetler, kargo transferi, kargo gönderme, işte film çekimleri gibi birçok amaçlarda arkadaşlar kullanılabilir. Arama kurtarmada yine kullanılma alanlarından bir tanesi mesela işte kaybolan kişilerin, dağda kaybolmuş birilerinin aranması için kullanılabilir. Ya da işte bir orman arazisinin gözlenmesi, yangın durumunun gözlenmesi için kullanılabilir gibi birçok veya da denize düşmüş insanların kurtarılması, aranması için kullanılabilir. Birçok kullanım alanı mevcuttur. İnsansız hava araçlarında aranan bazı özellikler var. Bunlardan bir tanesi ekonomik olması. Şimdi şöyle düşünecek olursanız en basit bazdan gidelim. İşte bir insansız hava aracı satın almaya kalksanız işte bir 10 bin lirayı falan gözden çıkartmanız gerekeceğini düşünebilirsiniz. Ya da daha üst versiyon bir şeyler alsanız, ciddi bir İHA satın almaya kalksanız belki 50 bin, 100 bin dolar, 1 milyon dolara kadar bir insansız hava aracının maliyetinin çıktığını hepiniz tahmin ediyorsunuz. Şimdi böyle düşününce ekonomik mi bu? Yani oldukça pahalı gibi geliyor. Ama öte yandan bu araçların yerine getirdiği görevleri yerine getirebilecek başka bir araç ne var? İnsanlı araçlar. Yani sizin bu işlemleri yaparken, bu görevleri yaparken karşılaştırabileceğiniz rakipleriniz insanlı araçlar ve bunların maliyetleri olmalıdır. Tekrar başa dönelim. İşte birkaç bin TL'ye aldığınız bir basit bir insansız hava aracıyla işte Ayasofya Müzesi'nin üzerinde çekim yapacağınızı, Ayasofya Müzesi ile ilgili bir belgesel hazırlayacağınızı farz edelim mesela. Onun üzerinde uçacaksınız. Kamera görüntülerini alacaksınız. Belki 5 dakikalık, 10 dakikalık bir görüntü ve ineceksiniz.
Yapacağınız iş bu. Şimdi bu işin maliyeti bir insansız hava aracıyla neredeyse sıfırdır. Aküleri şarj edersiniz, bataryalarınızı şarj edersiniz ya da yakıtla çalışıyorsa işte belki 50 liralık bir yakıt koyarsınız ve bu çekimi gerçekleştirirsiniz. Aynı durumu yapabilmek için insanlı bir araç kullandığınızda bir helikopter kiralamanız lazım. İşte saatinin 200-300 dolar, 400 dolar olduğunu farz edin. Bunun yakıtı var. İnsan işte kameranın araçta sabitlenmesi lazım. 1-2 saatte oradan kaybedeceksiniz. Havadan çekimler yapılacak. Tabi havada uçmak için ciddi izinler alınacak. Tehlikeli bir ortam olduğu için. Artık insansız hava araçları için de izinler alınıyor ama burada alınan izinler çekim izinleri. Diğerinde ise işte hava sahasını işgal etmekten kaynaklı işte herhangi bir şekilde risk oluşturmayacak, rotalara uyacak, geldiği gittiği rotalara uyacak, bütün uçuş sahalarına uyacak birçok etken var. Halbuki bir insan hava aracını işte yerden çok da yükselmediği durumda, işte 30-40, 30 metre, 40 metre yükseldiği durumda herhangi bir uçakla çarpışma durumu da olmaz. Şu andaki şartları göz önünde bulundurmazsanız valilik izinleri almak zorunda olmadığınız durum. Hani düştüğü zaman da bir tehlike yaratmaz. Bir insan için tehlike yaratmaz. Dolayısıyla herhangi ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Oysa bir helikopterin maliyeti, helikopterin riski oldukça fazladır. Dolayısıyla insansız hava aracı aynı görevi yapan insanlı bir araca göre oldukça ekonomiktir. Payload değerine bakılması lazım. Şimdi payload'ın yüksek olması burada yüklenilecek payload'a göre insansız hava aracının özelliği değişir. İşte havada kalma süresi, işte kapasitesi, payload yüklenecek alan, havada uçarken bu alanın sürtünme katsayısı, hava aracını yavaşlatma özelliği, dengesini bozma durumu gibi birçok etken vardır. Bu sebeple payload dediğimiz faydalı yüklerin, işe yarar yüklerin ne kadar olabileceği bizi insansız hava aracı seçiminde ciddi şekilde yönlendiren bir özelliktir. Siz atıyorum 1,5 kiloluk bir nesne taşıyacaksanız satın alacağınız bir insansız hava aracının payload kapasitesine bakmadan alırsanız atıyorum 500 gramlık bir insansız hava aracı satın alıp işinizi göremeyebilirsiniz. O yüzden payload durumu, payload'ın uygunluğu oldukça önemlidir.
Burada eğer ihtiyaçtan çok büyük bir insansız hava aracı satın alırsanız da burada işte birçok gereksiz masraf yapmış olursunuz. Hem yakıt açısından hem ilk maliyet açısından hem donanım açısından birçok eksi fazlalığa harcamış olursunuz. Manevra kabiliyeti. Burada manevra kabiliyeti aldı arkadaşlar. İhtiyaca göre oldukça önemlidir. Bazı görevlerde dikey iniş kalkış aranır. Bazı görevlerde ise sürat aranır. Hızlı bir şekilde görev yerine intikal etmek aranır. Bazı görevde havada asılı kalma aranır. Bunların kombinasyonları da yine aranabilir. Bu sebeple manevra kabiliyetine de dikkat etmek gerekir. Saldırı amaçlı kullanımda silah montajına uygun olması gerekir. Şimdi size ben daha önceden seyrettirdiğim bir videodan hemen parça açayım.
Kilo.
İle bağlantı için çalışıyorlar.
Loki.
Bana söyle. Neden koşuyoruz? Hadi hadi buradan gideceğiz bak. Hadi geldim hadi. Gördün mü işte burası.
Valhalla Burator. Valhalla Burator. Tehlikeli bir hedefle görsel temas sağlandı.
Thor, burası Valhalla. Konvoy halinde ilerleyen hedefin pozitif kimlik tespiti için çalışıyoruz. Daha fazla bilgi göndereceğiz. İkinci ağdan Loki ile bağlantı.
Loki, Burator. Hedefin yeri belirlendi. Koordinatları 2, 4, Tango Kilo Bravo.
Şimdi bakın arkadaşlar, bu videoda iki ayrı insansız hava aracı göreceğiz. İki ayrı payload ve montaj, burada montajdan bahsediliyor ve payload kapasitesinden bahsedilecek. Bahsettik. Bunların üzerinde konuşalım. Bakın bu küçük bir insansız hava aracı. Az önce gördüğünüz gibi elle atılan bir insansız hava aracı. Üzerinde artık ekstra payload takılabilecek herhangi bir bölüm yok gördüğünüz gibi. Bu insansız hava aracının payload'ı şuradaki kamerasıdır. Kendi tasarımı ona göre yapılmış. Sadece bu payload'ı taşımak, ilk denetlemeyi, araştırmayı yapmak için tasarlanmış bir insansız hava aracı. Ana görevini yerine getirdikten sonra, gözetleme görevini yerine getirdikten sonra bu insansız hava aracının işi biter. Saldırı amaçlı kullanılabilecek bir insansız hava aracı değildir. Silah montajına uygun değildir. Zaten elle atılan bir cihaz, üzerinde fazla yük taşıması söz konusu değil.
Ve asla şu makine mi?
Evet.
Savaşamaz durumda maddesine başvurulsun.
%51 olasılık.
Diğer insansız hava aracımıza bakalım
Lockheed.
Ana silahlar.
arkadaşlar. Evet, şurada olması lazım. Evet, burada ikinci insansız hava aracımızı görüyorsunuz. Bakın insansız hava aracı üzerinde çok miktarda roket, füze, kamera gibi payloadlar yüklenebilecek bölümler mevcut. İstediğiniz kadar buraya genişletme sağlayabilirsiniz. Çünkü bu insansız hava aracı diğerinden oldukça büyüktür. Bakın insanlarla orantıladığınız zaman daha iyi anlayabilirsiniz. Oldukça büyük olmasıyla birlikte taşıma kapasitesi diğerine göre oldukça fazla. Dolayısıyla da arkadaşlar silah montajında herhangi bir zorlukla karşılaşmazsınız. Tamamen stabil çalışması lazım. Mümkün olduğunca küçük olması lazım. Gördüğünüz birinci insansız hava aracının ihtiyaçları karşılayacak büyüklükteydi. Rahatlıkla iş görüyordu arkadaşlar. Onun küçüklüğünü fark ettiniz. İkinci insansız hava aracı ise kendi misyon için yeterli büyüklükteydi. Haddinden fazla büyük olmasının herhangi bir faydası yoktur. Hatta dezavantajları mevcuttur. Radara yakalanma gibi, fazla yakıt harcama gibi, parça maliyetleri gibi. Mesela küçük bir insansız hava aracın için 9 gram, 10 gram, 12 gram, 15 gramlık bir servo kullanabiliyorken, maliyeti oldukça düşükken, ikinci insansız hava aracı için kilolarla ifade edilebilecek büyüklüklerde servolar kullanmanız gerekecektir. Kuadrotorlara geçelim. Kuadrotorlar dediğimiz sistemler 4 adet dikey motoru bulunan ve bu motorların üzerinde pervaneleriyle insansız hava aracının bütün yükünü pervanelerin itki kuvvetiyle yenebilen ve hava aracını havada belli bir süre tutabilen sistemler olarak ifade edilebilir. Kuadrotorlar 4 rotorlu bir hava aracıdır. Diğer ismi ise kuadrokopterdir. Kuadrotor uzun yıllar önce gündeme getirilen ancak o dönemde yeterince ilgi bulmayan, daha sonra özellikle askeri alanda aranan bir araç olma özelliğine sahiptir. Bugün pek çok ülkenin ordusu bu sistemlerden yararlanmaktadır.
Çalışma prensiplerinde ise arkadaşlar sıfır moment, sıfır tork prensibi ile çalışırlar. Otonom veya yarı otonom olarak kontrol edilirler. Bakın bu cümle önemli. Çünkü bir insansız hava aracını 4 tane motorunu 4 tane ayrı kumandadan kontrol edelim de uçuralım demeniz, bir kuadrotoru bu şekilde uçurmanız mümkün değildir. Böyle bir şeyi becermek normal insan kontrolüyle, uzaktan kontrolle ya da içine otursanız bile kaldırmak mümkün değildir. Dolayısıyla bu cihazın mutlaka ya otonom ya da yarı otonom olması gerekir. 4 motorun dönme hızlarını uygun şekilde ayarlayarak kvadrotoru havada tutması gerekir bu otopilotun. Klasik helikopterlerden farkı ise 4 motorda kaldırma ve yön verme işlemlerinde eş sorumluluğa sahip olmasıdır. Klasik helikopterlerde bir adet motor bütün kaldırma kabiliyetine, etkisine sahip. Yön vermeyi kuyruk rotoru ve hava aracını aynı doğrultuda tutmayı kuyruk rotoru sağlıyordu. Kontrolü en zor olan sistemlerden birisidir ve karmaşık navigasyon sistemleri gerektirir. Dışarıdan öyle görünmese de gerçekten böyle bir gerekliliğe sahiptir. Bakın 4 adet motoru var ve bu 4 motor birbirleriyle ters şekilde çalışır. Nasıl ters? Bakın birinci rotor 1, 2, 3 ve 4 diye isimlendirilmiş. Birinci rotor saat yönünde dönerken ikinci rotor saatin tersi, üçüncüsü saat, dördüncüsü yine saatin tersi yönünde döner. Böylece her bir rotorun merkeze olan momentum etkisi birbirini sıfırlar. Yani şu rotorun momentum etkisi x yönündeyken şu rotorun momentum etkisi yine merkeze göre saat yönünde, öyle söyleyelim. Birinci motorun momentum etkisi saat yönündeyken bu tarafa döndürmeye çalışırken üçüncü motorun da momentum etkisi yine saat yönünde. Bunlara karşılık ikinci motorun momentum etkisi ters saat yönü, dördüncü motorunki de ters saat yönüdür. Böylece birbirlerini sıfırlayarak sıfır momentum elde edilir.
Sistemin çalışması için 3 farklı alt sistemden alt sistemin bir araya gelmesi gerekir. Bir tanesi mekanik sistem, bir diğeri elektronik ve üçüncüsü de yazılım. Bu üçü birleşmeden standart bir quadrokopteri havada tutmanız mümkün olmaz. Mekanik sistem aerodinamik, kollar, ana hazne, motorlar ve sensörlerden ibarettir. Elektronik sistem güç, haberleşme, kontrolör ve navigasyon sistemidir. Yazılım, motor kontrolü, haberleşme, kontrolör ve sensörlerden oluşur. Karşılaşılan problemlerden bazılarına bakacak olursak, özellikle quadrokopterler, quadrotorlar bütün gövde yükünü 4 tane motorun çalışmasıyla karşıladığı için çok fazla enerji harcayan cihazlardır. Quadrokopterdeki her bir gram ağırlık motorlardan enerji olarak harcanarak karşılanır. Dolayısıyla quadrokopterlerde ağırlık çok ciddi bir problemdir. Kontrol zorlukları yine quadrokopter için ciddi bir problemdir. Az önce bahsettiğimiz o 4 momentumun yenilmesinin yanı sıra quadrokopterin havada aynı yükseklikte kalması için motorların zaman zaman hızlandırılması, yavaşlatılması, quadrokopterin dengede durabilmesi için işte mesela sağa yattığı zaman sağdaki motorun fazla çalıştırılması, sola yattığı zaman soldakinin fazla çalıştırılması gibi durumlar söz konusudur. Bunlar da yine kontrol zorluklarına yol açar. Enerji yönetimi, enerjinin ciddi şekilde fazla sarf edilmesi, onun çok iyi yönetilmesi gerekliliğinde ortaya çıkartır. Navigasyon sorunları, haberleşme sorunları, elektronik uyumluluk. Bakın mesela elektronik uyumluluktan yine bahsedelim. Elektronik speed control dediğimiz her bir motorun hızını kontrol eden kontrolcüler vardır. Elektronik donanımlar vardır. Bunların birbirinden fazla farklı frekanslarda çalışması bile motorların normalde olması gerektiğinden farklı hızlarda dönmesine ve quadrokopterin dengesinin ciddi şekilde bozulmasına sebep olur. Kararlılık, faydalı yük sorunu, faydalı yükteki her bir gram motorlardan itki olarak yenilmelidir, enerji olarak sarf edilmelidir. Dolayısıyla faydalı yük gerçekten bir sorundur arkadaşlar. Mukavemet yine aynı şekilde. Motor seçimi, motorların tamamen eş olmaması. Motorların eş olmaması gerçekten büyük bir problemdir. Dışarıdan satın alırken hepsi birbirinin eşi gibi motorlar görünse de çalıştırıldığında Mutlaka ufak tefek farklılıklardan hız farkları oluşacaktır. Geometrik problemler, simülasyon zorluğu, filtreleme, işaret işleme ve aktarma, gerçek zamanlı çalışma gibi problemler de yine bu araçlarda mevcuttur. Bakın burada bir tane quadricopter görüyoruz. Örnek olarak verilmiş. Tasarım sebepleri, quadricopterlerin oldukça kararsız bir yapılar olmasına rağmen çok yüksek seviyede kontrol gerektirmelerine rağmen arkadaşlar kullanım yerlerinden dolayı ciddi şekilde ihtiyaç duyulduğu için mecburen bu donanımlara yöneliniyor. Buradaki kullanılan motorlar genellikle DC motorlar oluyor. Yüksek akımlar çekiyor ve yüksek hızlarda dönüyorlar. Pervanelerin hatveleri ona göre olması lazım. İşte normal bir uçaktaki gibi bir pervaneyi quadricopterde kullanamıyorsunuz. Bunların çoğunlukla çok ince olması gerekiyor. Kolların tasarımı yine bu tür araçlar için oldukça önem arz ediyor. Kalın bir kol olduğu zaman rüzgarı fazla şekilde direneceği için aşağı doğru basması gereken rüzgarın bir kısmını yok edecektir. Yani güç kaybına yol açacaktır. Ya da işte uzunlamasına bir dikey bir kol olduğu zaman bu durumda da yandan gelen rüzgarlar o quadricoptere dönme etkisi yaratacaktır. Bu da yine bir dezavantajdır. Bataryalar yine ciddi problemler arz eder. Çünkü siz bataryayı büyütürken öte yandan bataryanın ağırlığını da arttırdığınız için kazanmaya çalıştığınız enerjinin bir miktarını batarya ağırlığıyla kaybediyorsunuz. Dolayısıyla orada bir trade-off dediğimiz, yani böyle bir takdirvalli gibi düşünün, bir denge söz konusu olmak zorunda kalıyor. Quadricopterlerde merkezi bölge çok önemli. Ağırlık merkezi tam otokontrolcünün bulunduğu yerde olmalı. Eğer değişirse ağırlık merkezi bir şekilde quadricopter tamamen bozulmaya uğrar. Motor tutucularımız yine önemli. Elektronik şemasına bakacak olursak bir mikro denetleyici IMU, bu dengeleme sensörümüz, güç kontrolü, GPS, motor sürücüsü, manyetometre, ADC ve analog dijital çeviriciler ve radyo frekans alıcı verici sistemlerinden oluşuyor.
Kontrol şemasında PID controller çoğunlukla kullanılıyor. İşte Kalman filtresinden geçiriliyor. Motor sürücüler, GPS sürücüsü, RF, bunlardan gelen bütün sinyaller sisteme girdi olarak alınıyor ve çıkışta uygun bir kontrol elde edilmeye çalışılıyor. Burada bazı malzeme listelerine ulaşabilirsiniz. İnternetten hazır modellerini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Quadrocopterlerle ilgili söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.